Vallahi onu buraya gelmeden evvel düşünecektin. Ya o parayı bulursun ya da giderim ben babandan isterim.
Olmuyor Melek, olmuyor. Gitmeniz gerek bacım.
Senin bu çatı altında yerin yurdun yok, tamam mı?
Hastalığınız maalesef ikinci evre lenf kanseri.
Zor olacağını biliyordum. Olmazlarla boğuşacağımı biliyordum. Daha kötüsü ne olur dedikçe oyuldu yüreğim yarası. Allah'ım sen dayanma gücü ver.
Melek.
Ana yapma.
Bir zamanlar elimde, avlumda büyüyen bir melek vardı. Ne zaman ki yüreğimize hançeri sapladı, o vakit öldü. Şimdi karşımda yolunu kendini şaşırmış bir zavallı duruyor. Bas git buralardan. Var git buralardan. Bize de ailene de çektirdiklerin yetti. Uzak dur bizden. Hele ki Halil'imin karşısına sakın ola çıkma. Onun yolu ayrıdır. Kafasını karıştırma.
Zümrüt teyze, ben asla öyle bir şey, benim niyetim...
Senin niyetin bizden ırak olsun. Ne yüzün ne de yüzsüzlüğün geçsin kapımdan.
Keşke öyle demeyeydin ana.
Ne demeyeydim?
Halil'i katmayaydın. Neticede isteseydi eğer çekip gitmezdi.
Benim derdim onunla değil. Geçmişi hatırlatayım.
Sanki Melek istemeyince Halil unutuyor. Onun gölgesi bile yeter benim oğlumu perişan etmeye. Az bile dedim.